Bizim saçaklara geçeriz.
Nasıl abi?
Bizim muhafızlar da orayı bitirsin.
Çatı da bitiyor bugün. Merhaba sevgili Demirelli İnşaat ve Emlak izleyicilerimiz. Şu anda neredeyiz? Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine altı kilometre mesafede Hacıvelioba mahallemizde görmüş olduğunuz gibi yan cephesi ve ön cephesi yol olan köşe parselde dört yüz altmış altı metrekare bir arsamız vardı arkadaşlar. Buraya aplikasyon krokisini çıkardıktan sonra resmi prosedürleri devam ederek e, projeli ruhsatımızı aldık ve inşaatımıza başladık arkadaşlar. Şimdi ustalarımızı ne aşamada hep birlikte gezelim, görelim arkadaşlar. Arsamız görmüş olduğunuz gibi köşe parsel ve dört yüz altmış altı metrekare net burada bir arsamız var arkadaşlar. Ve içerisinde görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi metrekare net oturum alanına sahip iki artı bir on metrekarede verandası bulunan bir evimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çatımızın izolasyonu yapılmış, kiremitleri döşeniyor. Çatımızın e, keresteden yaptık. Ahşap çatımızı yaptık. E, tahtamızı döşedikten sonra üzerine e, şiltemizi serip, kiremit altı şiltemizi serip kiremitimiz de bugün bitiyor arkadaşlar. Çatımızın altında da köpüğümüzü döşeyip üzerine de betonumuzu döküp alttan da kalekim ve sıvamızı yapacağız arkadaşlar. Burada bir tanıdık bir usta var. Önce buradan bir başlayalım. Selamünaleyküm. Evet abi, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Hoş gördük abi. Abi sen şimdi ne, ne işlem yapıyorsun binada? Bize bunu kısaca bir anlatır mısın?
Ben şimdi binaya ne işlem yapıyorum? Binaya biz mantolama yapıyoruz. Bir şey yalıtım.
Montalama yapıyorsun. Şimdi dur abi şimdi.
Evet.
Montalama, e, bu montalama dediğin şey yapmadan önce e, tuğla örüldükten sonra ne yaptın peki?
Sıvayı yaptık. Kaba sıvasını yaptık.
Bu kaba sıvasını niye yapıyorsun abi?
Kaba sıvanı.
Direkt montalamayı tuğlanın üstüne olmuyor mu?
Olmuyor.
Neden olmuyor?
Sağlıklı olmuyor.
Tamam, ne, ne, ne açıdan olmuyor?
Yani dübellerin daha iyi tutması için direktmen tuğlaya olmaz.
Montalama, bu, bu tuğlanın üzerine bir de dübel mi atacaksın abi?
Tabii.
Bu dübeller ee, sıvaya tutuyor ve montalamanın yarın öbür gün rüzgarda fırtınada düşmemesini sağlıyor.
Tabii, aynen. Dübel olmadan zaten olmaz.
Anladım.
Hani sıva olduğu zaman dübel daha iyi tutuyor. Ondan sonra daha sağlıklı oluyor.
Peki montalamanın bize faydası ne abi?
Mantolamanın usulü bu. Isı yalıtım işte.
Isı yalıtım, yani ısıda e, kayıp yaşamıyoruz.
Evet. Aynen.
Atıyorum bir kışı iki tonla geçireceğimizi bir tonla geçiriyoruz ya kömürde.
Aynen öyle.
Anladım.
Aynen öyle.
Anladım. Peki kullandığın köpük kaçlık köpük abi?
Dörtlük on altı dans.
on altı dans.
Evet.
He. Bunun peki ikili üçlü de mi var yani?
Yani ısı, ısı yalıtım
Neden dörtlük?
nasıl?
Bu ikilik üçlük yok mu bunun?
Olmaz, bu bölgeye olmuyor.
He.
Dörtlük olacak. Bir de ısı yalıtım belgesini alabilmek için mesela.
He, bunun şeyi de var yani.
Tabii tabii.
Standardı var yani.
Şimdi bunu test yapmaya geldiklerinde bunun ısı yalıtım belgesini alabiliyorlar yani.
He. He.
Kayıtsız şartsız.
Köy yerinde bile on altı dansit şey kullanıyorsun yani.
Tabii on altı dans. Bu köpük iyi köpük yani.
Senin patronunda para var galiba abi.
Var.
Acımıyor yani paraya.
Aynen öyle.
İyi.
Patron malzemeye acımaz.
İyi. Çok güzel. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tuğlamızı ördük.
Üzerine kaba sıvamızı yaptık. Cevdet ustamızın dediği gibi dübellerin tutması için yarın öbür gün aşırı rüzgar fırtınada e, montalamaların uçmaması için kaba sıvanın üzerine montalamayı yapıp daha sonra dübel, e, kalekim, dekoratif file.
File, file, şimdi şey sıvası var. Fileyle sıvasını yapıyoruz. Ondan sonra dekoratif minare sıvası çekiyoruz üstüne.
Ha, daha bunun üzerine e, kalekim çekiyorsun, file çekiyorsun.
Tabii üç, üç tane uygulama daha var.
Oo, hakikaten senin patronunda para var.
Evet. Allah versin patronuma, patronum da bize versin.
Hepimize versin inşallah. Selamünaleyküm, kolay gelsin abi.
Aleyküm selam İbrahim abi.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi binamızın tüm cephesini e, montalama işlemi şu anda dışarıda bu işlem devam ediyor. Şimdi birlikte içeri girelim. İçeride ne yapılmış ya da ne yapılıyor birlikte görelim arkadaşlar. Burada da bir ustam yapıyor. Maşallah üç cephede üç tane usta. Bolluğa bak, berekete bak. Kolay gelsin abi.
Eyvallah abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çerçevelerimizin mermerleri de konulmuş. Burası giriş kısmımız arkadaşlar. Burada geniş bir merdivenimiz var. Burada da bir sağandığımız ve buradan da holden giriş yapıyoruz. Burası e, kat kaloriferini kuracağız. Peteklerin montajını yapacağız. E, alan kişi dilediği zaman e, kazanını koyup ısısını e, kalorifer sistemiyle yapacak arkadaşlar. Buradan sağa girdiğim zaman burada e, hem arka cepheye hem de yan cepheye bakan iki tane aydınlatma çerçevemiz var arkadaşlar. Hemen geçtiğimiz zaman burada bir banyomuz değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi. Oradan kapıdan içerisine aldığım zaman net gözüküyor Hasan. Şimdi bakın arkadaşlar, burada banyo dolabı, şey çamaşır makinesi, ee, duşakabin, klozet ve banyo dolabı gelecek şekilde buraya tesisatımız çekilmiş. Burada ayrıyeten de burada e, el yıkamaya diye, abdest almaya, el yıkamaya diye buraya da bir tane lavabo koyacağız arkadaşlar. Hemen doğru devam ettiğimizde burada bakın bir yatak odamız var arkadaşlar. Geniş, ferah bir yatak odamız. Ve yatak odasından da balkona çıkan bir kapımız olacak arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz gibi arkaya bakan, arka cepheye bakan bir aydınlatması mevcut, balkonu mevcut bir yatak odamız var. Burada ben bir yer daha görüyorum. Burası neymiş Hasan?
Burası ebeveyn banyosu abi.
Ebeveyn banyosu. Evet arkadaşlar, normal banyonun dışında küçük bir de ebeveyn banyosu konulmuş buraya arkadaşlar. Burada da yatak odamızda ayrıca de ebeveyn banyosu mevcut. Hemen yatak odamızdan çıktığımız zaman burada geniş bir salonumuz var arkadaşlar. Görüyorsunuz iki cephe, iki yola cepheli bir geniş salonumuz var. Hem yan yola bakan hem de öndeki geniş mera arazilerine bakan. Ön tarafımız görmüş olduğunuz bu ağaçlık kısım tapusuz arazi, mera arazisi arkadaşlar. Yani burada bir arsa yok. Yarın buraya gelip bir bina olma şansı, önümüzün kapanması hiç yok değerli izleyicilerimiz.
Ve şimdi son olarak da burada geniş kullanışlı bir mutfağımız var. Hep birlikte mutfağımıza da geçelim. Bakın görüyorsunuz. Burası komple mutfak tezgahı olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi mutfak tezgahımız burası. Burada geniş kullanılış alanı kalsın diye tezgahımızı buraya aldık. T V ünitemiz de burada olacak. Ve balkona çıkan geniş, ferah balkonu olan ve buradan da balkona çıkılan yaklaşık beş metreye iki buçuk metre gibi on iki on üç metrekare burada geniş bir verandamız var. Binanın bütün güzelliği burada diye düşünüyorum. Görmüş olduğunuz gibi meralara bakan, ormana bakan, doğayı gören, yeşil alanı gören, insanın içini ferahlatan, her daim burada bir ufaktan da olsa bir esintiye sahip geniş, ferah, kullanışlı bir verandamız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi az önce videomuzun başında söyledik. Bakın bu köpüğü döşedik. Yani ısı kaybının yukarı çatıya çıkmaması için, e, köpüğümüzü döşedik. Üzerine de şap betonumuzu döküp daha üstüne de çatısını yaptık. Burada nasıl bir işlem olacak? Buraya önce bir kalekim çekilecek arkadaşlar. Niye kalekim yapıyoruz? Sıvalar yarın atmasın, dökülmesin diye. Önce kalekim, daha sonra kaba ve ince sıva dekoratif olarak sıva işlemi de bu şekilde yapılacak arkadaşlar. Evet sevgili Demirelli İnşaat izleyicilerimiz, Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine altı kilometre mesafede Hacıvelioğlu mahallemizde dört yüz altmış altı metrekare arsa içerisinde yüz yirmi metrekare oturum alanına sahip iki artı bir bir köy evimizin tanıtımını yaptık sizlere. Siz de böyle bir yere sahip olmak istiyorsanız ya da bir arsanız var, inşaat yaptırmak istiyorsunuz ya da eski bir eviniz var, tadilatını yaptırmak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır, sıfır beş yüz kırk iki altı yüz yirmi altı sıfır dört kırk iki numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı